Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Kutsiye dersimizden Beyt 85. Aziz hatm-ı şerif hacegan hem sakın nisvanla itme, içme gelsem. Meger zi mahreminle olsa merhem olur, na mahrem olsa olmaz elzem. Budur adab, aziz hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Aziz hatm-ı şerif hacegan hem sakın nisvanla itme, içme gelsem. Aziz evladım, tarikat büyüklerinin hatm-ı şeriflerini sakın kadınlarla bir arada yapma, yoksa zehir içersin. Zehir içme. Sem zehir demektir. Av zehir demektir. Kadınlarla bir araya toplaşıp zikir halkası kurup erkek kadın karışık veya şeyh efendi kadınlar arasına girip orada birlikte zikretmeleri caiz değil. Namazda bile değil mi? Kadınların safı geride olacak. Erkekler onları görmeyecek. Hatm-ı hacegan hocaların hatmi demektir. Hatim yani virtleri baştan sonuna kadar okumaktır. Kur'an-ı Kerim hatmi de öyle. Baştan sona kadar okumaktır. Zikir hatmi oluyor. Hacegan hocalar demektir. Tarikatımızın büyükleri hoca olduğu için bunlar kendi etrafında da hocalar çok olduğu için bir araya gelip bu zikirleri yaparmış. Böyle böyle bizlere bu miras kaldı. Sabah akşam bu hatm-ı şerif İsmail Efendi Camisi'nde yapılır. Diğer yerlerde de arkadaşlarımız yapıyorlar. Cenab-ı Hak cümlemizi zikir meclisinden ayırmasın. Zikir meclisi olduğu zaman melekler kuşatır biliyorsunuz. Ama kadın erkek bir arada olmayacak. Kadınların böyle bir vazifesi yok. Onlar evinde tarikat dersini yapar, Kur'an okur, evin işlerine yardım eder. Onun hayatı daha kolay. Meğer zi mahreminle olsa merhem olur. Namahrem olsa olmaz elzem. Eğer Şeyh Efendi kendi beraberindeki hanım mahremleri, hanımı, kızı, teyzesi, halası kendi ailesiyle beraberse o zaman o hatm-ı şerifi kendi aralarında yapabilir. Namahrem ise, mahremi değilse yani o zaman olmaz elzem. O lazım gelmez. Orada sakınacak. Budur adab aziz hakka edelim. Cemali ba kemale. İşte büyüklerimizin edebi budur. Böyle yaparsanız Cenab-ı Hakk'ın cemaline ulaşabilirsiniz. Nisa ahvalini itmekte beyan, nisadan bir vekile eyle ihsan. Vekile vasıtasıyla o nisvan, zuhuratı sana iderler ilan. Bu adab-ı hasen bil gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Peki kadınlarla hiç mi irtibat kurulmayacak? Onun usulünü söylüyor. Nisa ahvalini itmekte beyan.
Hanımlara ait halleri açıklamak hususunda hanım geldi sana derdini anlatacak. Nisadan bir vekile eyle ihsan. Hanımlardan bir vekil, bir görevli tayin et. Vekile vasıtasıyla o nisvan zuhuratı sana iderler ilan. O seçilen görevli hanım vasıtasıyla o kadınlar kendilerine vaki olan zuhuratları, rüyaları, halleri sana Şeyh Efendi'ye açıklarlar, beyan ederler. Bu adab-ı hasen bil, gel gidelim cemali ba kemale seyredelim. İşte bu güzel bir adettir. Bu adeti yapalım. Araya aracı koyalım. Perde arkasından onlar anlatır, dinlersin. Ona göre çare bulsun. Evet. Meğer bir ikisi birlikte asan hemen birden gelirse ola şayan. İdeler müşkilatın ta cümle beyan, zaruret var bu miktar caiz eycan. Nisadan kıl hazır hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Çaresiz kaldığın durumlarda nasıl olur? Meğer bir ikisi birlikte asan hemen birden gelirse ola şayan. Eğer hanımlar iki kişi birden fazla olursa yani iki kişi olunca oldun sen üç kişi. Dolayısıyla başa baş kalmış olmuyor. İki kişi beraber olarak mürşidin huzuruna gelirseler bu layık olur, bu uygun olur, bu kolay olur. Evet. Hiç olmazsa baş başa kalmayacak. Hiç olmazsa bir kişi daha olursa o zaman kapalı kapı arkasında da olmaz. Kapı açık olur. Bu şekilde dertlerini anlatırlar. Giderler müşkilatın ta cümle beyan, müşkilatlarını açıklarlar. Evet, zaruret var, bu miktar caiz eycan. İşte burada zaruret olduğundan diyor, bu kadarı cevaz verilmiş. Evet. Caiz demek terki evla demektir. Bunu da bilelim diyor Efendi Hazretlerimiz. Yani bunu da yapmasa daha iyi olur. Ya. Nisadan kıl hazır hakka gidelim cemali ba kemalisi. O halde kadınlardan sakın diyor fitneye uğrama. Aziz ger ihtiyar da olsa nisvan, dahi yanında mahrem olsa ey can, yine mesture gelsin cümle ezman, kitap bulsun kemali olsun hayran. Yine çok itme ihtilat gidelim cemali ba kemale seyredelim. Ya. Aziz ger ihtiyar da olsa nisvan, eğer kadın yaşlı da olsa, dahi yanında mahrem olsa ey can, yanında mahremi de olsa, kocası kardeşi olsa, yine mesture gelsin cümle ezman. Her zaman örtülü gelsin, çarşafıyla gelsin, örtünmüş olsun. Yaşlı da olsa gene örtünsün. Kitap bulsun kemali olsun hayran. Mürşidin huzuruna örtülü ve mahremle gelsin ki o hanım kemalatı bulsun, hayran olsun. Ya. Yine çok ihtilat etme, gel gidelim cemali bakımız. Yine diyor kadınlara çok fazla beraber olma, karışık olma.
Ya uzak dur. Ama bizimkilere gel de bu siyasetçilere, tüccarlara, okullara, şunlara bunu anlat. Kadın erkek eşit diyorlar. Lan neresi eşit? Tipi bir kere eşit değil be adam. Vazifesi eşit değil. Bunları değiştirsen zulüm oluyor işte. Zulüm olunca da düzensizlik oluyor. İşte hastalıklar, bela, musibet geliyor. Çaresini bulamıyorsun. Ya. Birinci çaresi bu işin tövbedir. Tövbe, istiğfar, tövbe. Vazgeçeceksin. Günahları bırakacaksın. O zaman Cenab-ı Hak buldurur. Müridanla da itme ihtilat çok. Tam itme beraber olma temtok. Gider heybet olursun, olur nispet dahi yok. Sahih bil kim bu vakı hem dahi çok. Hazer kıl müptediden gel gidelim cemali bakiması. Müridanla da itme ihtilat çok. Ey Şeyh Efendi! Mürid, erkek müritlerle de çok karışık olma. Yüz göz olma. Tamam itme beraber olma hem tok. Onlarla beraber oturup sık sık yemek yiyip de karın tokluğu üzere olma. Ya, ciddi olmak lazım diyor. Gider heybet olur, nispet dahi yok. Müritlerle böyle karışık olursan heybetin gider, nispet de yok olur. Manevi huzur kalkar. Ya, feyiz kaçar. Laubalilik olur. Bazen bakıyorsun Efendi Hazretlerine çok gidip gelen, çok beraber oturan kimseler öyle sıradan konuşuyorlar. Şöyle yaptım, böyle yaptım falan filan. Tabii biz şaşırıyoruz ama insan demek ki öyle çok yüz göz olduğu zaman bazı şeyleri sıradan gibi görüyor. O da bir imtihandır. Dikkat etmek lazım. Sahih bil kim bu vakı hem dahi çok. Şüphe etmeden bil ki bu meydana gelen bir şeydir. Çok defa olmuştur. Böylece müritler laubaliye düşmüştür. O halde hazer kıl müptediden gel gidelim cemali ba kemale seyredelim. Yeni olan müritlerden biraz sakın diyor. Uzak dur diyor. Onlar da haddini bilsin yani. Ha. Evet, bayağı devam ediyor. Cenab-ı Hak bu adaplardan bizi ayırmasın inşallah. Edebimizi takınırsak, bir kere insan istifade ettiği hocayı, alimi, veliyi tazimin, ona karşı olan tazimden eksilmeyecek. Tazimini yapmayacak. Çünkü yükselen kişi tazimle yükselmiştir. Makamından düşen de tazimi bıraktığı için, edepsizlik yaptığı için düşmüştür. O halde nasıl ya Ashab-ı Kiram Efendimiz Aleyhisselam'a karşı pür dikkat karşısında böyle nasıl oturuyorlardı? Başlarında kuş varmış da şöyle bir kımıldasa kuş kaçar. Öyle bir kımıldamadan duruyorlardı. Pür dikkat dinliyorlardı. Kimisi Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzüne dahi bakamıyordu edepten. Bilhassa yaşlılar bakamıyordu. Gençler bakıyorlardı da yaşlılar bakamıyorlardı.
O şekilde bir kelimesini dahi kaçırmamak için pür dikkat dinliyorlardı. İşte mürit de o şekilde tasavvur edecek. Çünkü el ulema ve Resul enbiya, alimler, gerçek alimler Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberlerin varisleridir. O manayı canlandırdıkça o manayı elde edenler gibi olur insan. Ya. Cenab-ı Hak inşallah her güzel halden istifade etmeyi bizi muvaffak eylesin inşallah. Günümüz mübarek olsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin.